Kamu emekçileri enflasyona ezdirilmiş, açlık ve sefalete mahkum edilmiştir. Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu olarak bir kez daha haykırıyoruz. Milyonlarca kamu emeklisinin ve emeklinin hakkı olan seyyanen zamlar değil, her dönem yaşadığı kayıpların giderilerek en düşük memur maaşının 32.000 TL'ye çıkarılmasıdır. Çünkü biliyoruz ki milyonlarca emekçiyi ilgilendiren maaş artışları gerçek enflasyona göre değil, TÜİK enflasyonuna göre belirlenmiş ve ücretli emekçiler iki kez mağdur edilmiştir. Kamu emekçilerinin sorunlarının yüzdelik ve ek zamlarla çözülmesi mümkün değildir. Ülkemizde yaşam şartları ağırlaşmış, pahalılık koşulları mutfakları kavurmuştur. Zam yağmuru aralıksız şekilde doğalgaza, elektriğe, suya, benzine, motorine, gıda maddelerine, hijyen ürünlerine ve ulaşıma yağmaktadır. Zamlar artık sel olmuş, mutfaklarımızı, dolaplarımızı, ceplerimizi bizimle birlikte önüne katıp süpürmektedir. Birleşik Kamu İş Kamuar'ın araştırmasına göre Haziran enflasyonu yılın ilk yarısında %33, son bir yılda ise %81'e dayanan bir artış yaşamıştır. Haziran ayı araştırmamıza göre 4 kişilik bir aile için yoksulluk sınırı 32 bin liraya, açlık sınırı ise 12 bin liraya dayanmıştır. Dalga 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 yayılan zamlar ve kat be kat artan vergiler TÜİK rakamlarına göre değil, gerçekçi enflasyon oranında yapılmaktadır. Ülkedeki vergi kültürü ve vergi yükü AKP iktidarıyla boyut atlamıştır. Yapılan KDV artışı verilen zamların daha cebe girmeden alınmasıdır. Emekçiler ağır zamlar ve vergiler altında ezilirken patronlara vergi istisnaları yapılmaktadır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimden önce en düşük memur maaşının 22 bin lira olacağı vaadinin üzerinden daha 2 ay geçmemiştir. Ancak en düşük memur maaşının 22 bin liraya çıkarılacağının açıklandığı günden bugüne çoktan erimiştir. En düşük memur maaşının 22 bin liraya çıkarıldığı gün bu parayla 1157 dolar alınırken bugünkü kur üzerinden 837 dolar alınmaktadır. Yani yaklaşık 320 dolar 2 ayda erimiştir. Seyyanen yapılan 8077'lik zammın bugün itibariyle emekçilerin beklentisini karşılamadığını bir kez daha belirtiyoruz. Çünkü taban aylığına ve emekliliğe yansımayan ek artışlar zam değildir.
Evet.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.